Teşekkürler. Karakamaze otuz birinci ayın kutlu olsun. Dünyadan Zeynep'e ikinci ayın kutlu olsun. Hoş geldin canım. otuz dakika.
Ah, merhaba, siz mi geldiniz? Ev turuna hoş geldiniz. Madem gezmek istiyorsunuz, gelin yeni ekip evini bir gezelim.
Ne böyle ya?
Vay amk.
Oo.
Burası Acarkent mi?
Ha.
Senin güvenliği güzel olduğu için garaj kapısı genelde açık oluyor. Biz de garaj kapısını girerken kullanıyoruz. Buradan direkt şuradaki bahçeye bağlanıyor. Buradan böyle bir geçiş keyifli oluyor. Hem misafirlerimiz falan geldiğinde aşağı oturuyorlar, takılıyorlar falan filan. Ve garajımızda da tabii ki medahi, medahi iftar mıydı?
Dur unuttum.
Sen de mi?
<laughs> Vallahi unuttum.
Göz bebeğimiz Beta yer alıyor.
Medai iftihari. Öyle miydi lan?
Yanında
Medai iftihari. Öyle değil miydi?
Me- medarı değil mi?
Medai.
Me-
Medarı mı? Medarı iftiharı mı? Meda...
Öyle değil mi? Dur.
Dur bir yazar şimdi chatten.
Medarı iftari.
Medari iftihari işte.
Medarı iftihar.
İftarı işte ya iftar. Ama
Doğru söyledim aga.
Tam doğru.
tamam.
Doğru demişim.
Medarı iftihari. Aynen.
Fazer motorumuz yer alıyor. Onlar da çok tatlılardır.
Ben bu i sekizi bir sevemedim ya. La- Lamborghini
Şimdi evin içine
Yok ya.
çakması geliyor bana.
gidelim. Peki bu evi neden tuttum? Çünkü bir ekip evi oluşturmak istiyordum.
Evet.
Hatta başında bir ekip oluşturmak istiyordum. Bu ekibin birbirine karşı hiçbir çıkarı olmadan birbiriyle hareket edip birlikte güzel projeler yapmalarını istiyordum. O yüzden de böyle bir eve başvurdum. Bu ev ne için var? Bu ev herkes birlikte toplansın, eğlensin ve birbirini seven bir ekibi var etsin diye var. Merhaba, hoş geldiniz. B B C, T L C, T V sekiz, Acun abi, Survivor. <laughs> Evet, eve girdiğimizde bizi böyle bir köşe karşılıyor. Evin anlam ve önemini belirten burada bir ışığımız var. Bu ışık şöyle çalışıyor. Böyle bir ışığımız var. Evin önünde de benim için çok anlamlı bir heykel var.
Bir numarayız.
Halil Söyletmez ve Rıdvan abinin evlat edindikleri Turgut karakteri
Ben olsam oraya ne yazdırdım biliyor musunuz? Zınk.
Zınk.
yer alıyor. Burada sanatını icra ederken başından dökülen ayran nedeniyle dört parçaya bölünmüş.
Başka hiçbir şey yazılmaz abi zınktan.
Cesaret, aşk, keder ve yoğurt.
Q büyük.
Ve şu beyaz alanlarda onun mutlulukları. Böyle bir heykel Turgut'un anısını yaşatıyor burada. Boyu boyuna, <laughs> boyu boyuna. Buradan devam ettiğimizde burada ayakkabı dolabımız var. Ben ayakkabılarımı çok severim. O yüzden farklı farklı çeşit çeşit ayakkabılarım var burada. Bazıları aşağı katta falan filan. Belki detaylı bir gün gösteririm. En sevdiğim burada hangisi derseniz hepsini seviyorum. Bebekleri seçemem onları. Burada çok güzel şık bir takılmalık alan yarattık.
Orada var ya milyon yatıyor ya.
Burası böyle bir U koltuk. Ses sistemleri falanları filanları
Bir tık.
Koltuk güzelmiş lan.
tamamen yerinde. Bir takılmalık alan yarattık.
Dur bakayım.
Burası böyle bir U koltuk.
Ben bu koltuğu görmüştüm ya.
Ses sistemleri falanları filanları tamamen
Ses sistemli abi koltuk. Bluetooth'ta bağlanıyorsun. Şuralarda hoparlörler var. Bam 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 yani.
yerinde. Çok güzel bir U koltuk ve
Ama bana saçma geldi mesela.
Çok iyi.
Koltuğun hoparlör hoparlörlüsünü hoparlörlüsünü almak saçma geldi. Çünkü koltuğun içindeki hoparlör ne kadar iyi olabilir? Onun yerine ses sistemi düzersin. Anladın mı Sinco? Koltuğu ayrı alırsın.
Mantıklı.
Koltuktaki kaliteyi arttırırsın yani.
Doğru.
Bir de çok pahalı satıyorlar öylelerini.
Şurada da bir olayımız var. Burası normalde şu anda açık
Hımm.
Ferit
olmuyor.
Do o zaman.
Ben video için açtım.
sen ne zaman senin abi benim malikaneyi şu anda değil bulamıyoruz ki amına, ev yok ya.
Buraya böyle giriyoruz. Buradan sinevizyonumuzu kurduktan sonra muhteşem bir keyif. Tabii akşamları daha çok gözüküyor.
Oo. Abi bak bence bu olay da kötü.
Ben projeksiyondan nefret ediyorum ya.
Projeksiyon olayını ben hiç şey yapamadım ya. Onun yerine televizyon bana çok daha şey geliyor, okey geliyor.
Evet, evet.
Furkan Elit seksen dört hoş geldin aramıza. Emre Quality altıncı ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ee, donate'lere bakacağım abi. Bakacağım. Abi birazdan başlıyoruz. Happy Hour'da senleyiz.
Ya buranın olayı da böyle. Yani toplanıp birbirimizin videosunu falan izleyeceğimiz bir alan yaptım burada ekip olarak. Revizelerin vereceği falan filan.
Biliyorum remix.
Çok tatlı bir alan. Bu da bizim sevdiğimiz minik köpeğimiz. Bunu gelip herkes sever. Dodo adı. Şu bambular falan bence burayı... Ben yeşilliği seviyorum. Bir evde yeşillik benim için önemli. O yüzden her yeri daha çok yeşillik yapmaya çalıştım. Buradan devam ettikten sonra burada bir siyah tahtası bölümü var. Burası o yüzden boş. Buraya normal tebeşirle bir şeyler falan yazacağız.
Su mu akıyor lan? Ah be oğlum, buradan var ya su aksa. O hani hatırlıyor musunuz? Neydi lan? Waterfall wall muydu? Neydi ya? Onun bir şeyi var. Baloncuk falan çıkan. Var ya on numara olurmuş.
Videolar, TikTok videoları, fikirler, gülen suratlar falan burada planlanacak.
Tam o duvar yani. Abi ne gerek var Allah aşkına.
Bu evi şöyle tasarladım arkadaşlar.
Salonda yani olacak iş mi? Salonda çalışılır mı? Yok mu senin çalışma odan? Koca malikane ya.
Yani en çok hayal ettiğim şey açı açı her şeyin güzel durması. Yani türlü evin açısında herkesin video çekebilmesi için tasarladım bu evi. Mesela şurada o yüzden böyle bir köşemiz var. Burası keyif köşesi aslında. Burada bir video çekilebilir. Açı olarak aldığın zaman veya yakın açı,
Hatırladınız mı kılıcı? Dolunay.
Dolunay.
Artı dokuz. Dolunay'daki kılıç.
uzak açı. Bence çok tatlı, bilmiyorum, ben seviyorum.
Şunun aynısı bende var.
Onun dışında ödüller var burada. Eskiden yıllar önce kazandığımız, pandemiden dolayı ödül törenleri, mörenleri hepsi patladı zaten. Burada iki bin on sekiz, bu iki bin on sekiz, bu da iki. Hepsi niye iki bin on sekiz? Biz iki bin on sekizde bayağı iyiymişiz ha. iki bin on sekize mi dönsek? Hepsi iki bin on sekiz. Burada Dolunay kılıcı var. Ve
Ferit'in ödülleri daha
Bir şey söyleyeceğim.
evi bir de şöyle
fazla.
Enes Batur'un niye bu kadar az lan ödülü?
Bir tık az.
Sığmıyor ya Sincap.
<chuckles> Vallahi Ferit sığmıyordu.
Sığdıramıyorum amına koyayım. Biraz da şu yerde yani ha.
Biraz göster ya biraz.
Yok ya, gerek yok şova ya. Dur bakayım.
Abi boş ver şovunu yap ya. Baksana üç tane ödülle şov yapıyor Enes abim.
Şova gerek yok ya. Bakayım. Gerek var mı ya Sincap? Bak bakayım. Bak şöyle oldu ama gözükmüyor ki amına kodumun şeyleri.
Gözükmüyor hiçbir şey ki.
Şöyle. Öyle de mi gözükmüyor? Şöyle peki. Zınk.
Zınk.
Şöyle yapsam. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Ya oyuncaklarla falan bilmem ne.
Görünüyor, görünüyor. Ha, o kaç tane var ya maşallah ya.
Falan filan. Şu ışığını kapatalım. Çok şey oluyor ya. Bak bu ışık güzel ama ha.
O
Gördün mü?
o M V P ödülü var ya, çok güzel durmuş ha o logoyla falan.
Ee, M V P güzel durdu.
Çok hoş durmuş.
Şunu zoom out yapalım. Okey. Kaça satarız onları? Abi satamayız. Değer biçilemiyor onlara.
Şöyle tasarladım.
Ders.
Anılar anılar. Yani evde genelde benimle ilgili ve bizimle ilgili bir sürü anı olan şeyler var. Mesela Dolunay kılıcı gibi.
Ananı satayım.
Arkadaki kravatlı abim ne yapıyor?
Altın değil mi lan şu? YouTube şeyi.
Altın altın o.
Olan şeyler var. Mesela Dolunay kılıcı gibi.
Kaç kaç milyonda veriyorlar?
Bir değil mi o?
bir milyon mu? Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir diye biliyorum.
Abi Twitch niye vermiyor? Bak Twitch'te şu anda ben iki milyon olacağım ya. Ya Türkiye'nin ilk iki milyon Twitch hesabı bende olacak abi. Neden bir şey ver? Plaket milaket yok ya.
Twitch gör bizi.
Ivj ya.
Burada da bir milyon butonumuz var. İlk bir milyona ulaştığımız zaman bayağı mutlu olmuştum. O zamana bir flashback alalım o videoya. O işte bebeğim benim. Kutudan çıkınca çok daha havalısın. Yani o günden bugünlere gelebilmek duygulandırıyor beni böyle.
bir milyon güzelmiş lan.
Arada izliyorum o videoları falan böyle.
Benim YouTube'u bir milyon yapsanıza.
Gri saçlı bir çocuk bilgisayarın başında oturmuş. Kendi odasında, dünyasında bir milyon abone oluyor falan. Burada da yemek bölümümüz var. Ekip olarak toplanıp takılabileceğimiz bir bölüm. Ve Mert burayı anlatacak bize.
Zaman alışmayı öğretir. Unutmayı asla.
Bunları etrafta bırakma dedim, sen manyak mısın?
Bu
Buraları çek.
Şunu at, içtim bitirmiş hepsini.
çalışılmış bayağı.
Silah yok.
Arkadaşlar burada yemek yiyoruz.
Zaten anlamsız kravatla oturuyordu adam yani.
Toplantı yapıyorum ben arada.
<laughs> Ben de diyorum ne yapıyordu orada bak.
Şurada geçen gün Çakır Bey'le oturuyordu. Sağ kulağını kestim.
Alın beyefendi ceketiniz ceketiniz.
Şurada... Eyvallah. Burası en sevdiğim köşem. Adamlarımı öldürdükten sonra buraya kendime bakmaya gelirim.
Wow.
Faça duruyor muyum ona bakarım. Ahmet abi giyinmeyi severdi. İyi bilirdi, ben bilmem.
Aha bonsai gördüm.
Dediğim gibi ben
Ben de almak istiyorum şu bonsai'lerden ya.
Dediğim gibi ben yeşillikleri falan çok seviyorum. O yüzden böyle bir Asya usulü bir geminin üstüne böyle bir Çin ağacı gibi bir, bir şey yaptım.
Güzel olmuş.
Çok güzel duruyor bence böyle güneşin altında falan. Çok seviyorum burayı da. Böyle kolonları da sarmaşık sarkıttık.
Çözelim mi abi sana bir tane?
Böyle güzel değişik bir yer oldu. Yani burası gerçekten evin en şık köşelerinden bir tanesi oldu.
Bonsai mi? Bonsai mi?
Böcekler, möcekler. Dediğim gibi burada oturup güzel bir arka planla video çekilebilir.
<laughs> Arda Çopar ikinci ayı kutlu olsun.
Bebeklerim. Doğayı seven bir adamım ben. Burada
Tamam. Okey.
diyarına da çok teşekkür ederiz.
Bağcılar tarafında var bu.
Koltuklarımız, yemek masamız, orada koltuklarımız falan.
Enes abim tamam, en çok doğacı sensin.
Hepsi mobilya diyarından.
En doğacı sensin.
Onlara da sevgilerimizi iletiyorum buradan. Burada bir şöminemiz var.
Her yerde kılıç var aga.
Acarkent taraflarında yaşadığım için ve buralar kışın soğuk olduğu için her evin böyle şöminesi varmış. Ben hayatımda hiç şömine kullanmadım. Bu lüks hayata layık değilim galiba. Burada şömine köşesi yaptık. Burada mumlar falan var ama şömine yandığında muhtemelen mumların hiçbir anlamı olmaz. Çok saçma. Bu tepede de mumlar var. Hepsi eriyecek bunların. Neyse, ayin köşesi gibi burada kılıcımız var. Bu da Dolunay klibinde beni öldüren askerin kılıcı. Hatırlarsınız.
Aha.
Saplıyordu ya bana.
Düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Aslında ben ölüyorum orada aslında gerçekte. Yani anladınız.
Beni öldüren askerin kılıcı mı?
Burada böyle bir güzel köşemiz var.
<laughs>
Çift koltuklu.
Kral Amk. <chuckles>
Bu müzik aletimizin olayını gösteriyorum size. Bak normalde böyle ya ses. Bunu alıyorsun, böyle bir koyuyorsun. Bir an kendimi Dolunay Şövalyesi hissettim.
Teknoloji.
Ananı satayım, teknolojiye bak.
Öldüm orada da öldüm zaten.
Nasıl ya?
Burada odun köşemiz var. İşte kış geldiğinde burada odun alıp alıp yakacağız.
Fiyat biçilemez. Nasıl ses sistemi kral?
Burada odunlarımı koruyan bir kaplanım var.
Zınk.
İsmi Cesur. Cesur Kaplan. Cesur'un anısına bebeğim.
Puma değil mi o?
Olsun Cesur.
Yok Puma Puma.
Tam biliyorum.
Kaplan diyor.
Puma işte. Ne istiyorsun ya?
O kaplan güzelmiş ama ya.
Cesur o. Cesur Puma.
Bir dakika, zınk.
Burada
İşte papaz deniyor.
Tamam, kral değil mi sonuçta? Tamam, papaz.
Papaz kral.
Biliyorum ben de ne olduğunu. Beni niye bozuyorsun ya? Siz kimsiniz lan? T V sekiz Acun, Acun abinin adamları benim. Bir sanatçımız var. Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkürler.
Bu köşeyi siz tanıtacaksınız galiba bize.
Şu ağaç bayağı iyiymiş.
Köşe benim köşem. Burada hayatım boyunca ilk defa oturduğum koltuk var.
Bu kadın niye ters oturuyordu harbiden? Anlamsız bak.
Daha demin ilk defa oturdum.
Çok anlamsız figürler var videoda.
Ama girişi gördün mü?
Çok iyiydi.
Bak şimdi bir daha alıyorum orayı.
Dönüşü göster bir daha.
Burada bir sanatçımız var.
Bak hop zınk.
Merhabalar, merhabalar.
Zınk girişleri bunlar.
Ağaç yaptı. Sonra burayı da böyle kırmızı bir ağaç yapmış işte.
Anlamsız.
Ama güzel olmuş.
Burada güzel kırmızı bir ağaç var. Burada da gene aks.
Şu tablo çok güzelmiş gerçekten.
Gene aynı sanatçımızın yaptığı. Bunu da buraya çok güzel yakıştırdım.
Güzel tablo.
Buraya da böyle...
Çok güzel yakıştırdı. O çok güzel yakıştırıyor her şeyi her yere.
Bu ablamız kim? Tanıyan var mı?
Bana laf mı sokuyorsun sen alttan alttan?
Ben bilmiyorum.
Bu ne
Bu ablamız mimar galiba.
Ha, iç mimar.
demek ya? Burada da işte böyle bir köşemiz var. Bu da keyifli bu açıdan. Güzel bir fotoğraflık falan, güzel bir köşe. Bu blogger evi gibi bir şey oldu ha.
Evet, çok güzel oldu.
Her köşede bir fotoğraf çek paylaş.
Poz ver, poz ver.
Biliyorum'un anısına yaptığım bir köşe.
Biliyorum. Bu da benim beyzbol sopam.
Canaz'ın beyzbol sopası. Klipte kullandığı beyzbol sopası. Böyle vuruyormuş gibi yapıyor aslında kamera.
Ay, ona çekemiyorum. Bir de şu hareketi orada yapamam. Bir de şu Bir de şu hareketi orada yapamam. Gelmesin. Enes öğretti bunu da bana.
Tam sallama çok.
Tamam tamam.
Bir yere gelecek.
Öğrendim öğrendim.
Zınk.
Gel bakayım.
Ben öyle öğreniyorum işte. Enes sağ ol, burada benim dibine girdiğime zaman beni göre
İçeride jacuzzi olarak mankenleştirdim. Kıyafetini giydirdim uzun yıllar boyu kalsın diye. Burada silahları elinde. İşte karınca var lan. Niye karınca var oğlum kıyafette?
bilmiyorum.
E, Biliyorum'un kostümünün tasarımı içinde armağan ettiği için de Serra Kaya'ya buradan
Oldu. Bu da böyle renkli gergedan. Bu da Enes'in boyadığı garip işte bir milyon para.
bir milyon mu?
on milyon mu?
Ne on milyon? Lan sanki Türkiye'de yüz tane on milyon plaketi var da bu da Enes'in yaptığı.
Bu on milyon mu mu?
Evet on milyon.
Özür dilerim, özür dilerim.
bir milyon plaketi burada renkli renkli. Ya bunlar sonra gelecekte eve hediyeler geldikçe falan filan eklenebilecek bölümler. Orayı öyle bıraktık o yüzden.
Güzelmiş biblolar.
Buradan çıktığımızda bahçemiz, manzaramız muhteşem. Şöyle bir manzaramız var. Yani doğayla iç içesin, anladın mı?
Güzel manzara.
Böyle kokuyor, oksijen fazla, of.
Sevgiler Ertuğrul.
Oluyoruz, seni seviyoruz. Ertuğrul Yılmaz, onu da takip edebilirsiniz. Ne kadar çok kişi takip ediyor istedim bu videoda. Ama böyle bu ev, bu ev sevdiğimiz insanlar, değişik bir tuvalet.
Onlar bizim sevdiğimiz insanlar.
Diskoya mı geldik, tuvalete mi geldik? Güzel güzel tuvalet. Evet, buradan aşağı indiğimizde burada çok güzel bir tablomuz karşılıyor bizi, bir sanat eseri.
Tibax'e üçüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Bu tabloyu da Ativan yaptı. Ativan'ın Instagram hesabı Ativan kırk altı. Burada görüyorsunuz zaten. Muhteşem bir tablo. Siyahilerin geçmişteki çektikleri acıları anlattığı, mesela elindeki kelepçeyle. Bu altın bir kelepçe. Burada arkaya doğru gidiyor. Burada ters bir yüz var gördüğünüz gibi, ağlayan bir yüz var. Siyah ağlıyor. Sonra yukarı doğru yükselişte ne kadar zaman geçtikçe
Evin her yeri duyar amına koyayım ya. Nasıl ev tasarlamış?
böyle tablolarla ilgileniyorsanız daha ferah, çok eşya olmayan bir bölüm yapmak istedik. Burada da bebiş var. Safir, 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 safirimizin köşesi var.
Aha.
Enişte Eciş'i de gösterelim. Safir'i gösterdik. Enişte Eciş'i göstermezsek kötü olur.
He, enişte eciş var burada, hamsterlarımız.
Ne oldu? Enişte Eciş çok büyüdü.
Kocaman olmuş, şişmanlamış.
Siz bilmiyorsunuz ama Eciş bir gözünü kapatsın yaparken.
Yulafla.
Ee, bu ablamız Enes Batur'un müstakbeli mi? Bilen var mı?
Müstakbeli. Öyle diyorlar.
Bayağı. Evet. Tamam.
<laughs> Çok tatlılar Tuğçe, bunlardan korkulur mu ya?
Evet, öyleymiş.
Gel. Ve bu arada bizim kurgucu canımız Tuğçe var. O da bu videolarımızı kurguluyor. O da farelerden korkuyor. Tak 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 oynuyoruz falan. Burası da çok eğlenceli bir kısımdır kendince. Oradan buraya geçtiğimizde buraya böyle güzel bir dekoratif yeşil, beyaz, kırmızı ve siyah tonların hakimi olduğu bir köşe yaptık.
Bak bak burada güzel olmuş.
Güzel bir arka plan. Bazı videolarımızda da görmüşsünüzdür. Burada da güzel bir dörtlü oturma köşesi var. Keyifli yani. Burada da şömine var. <laughs> Yani burasında Dolunay'a özgü bir köşe yapmak istedim.
Burada da şömine var.
Dolunay'ın kızgın güllerin üstüne düşmüş Dolunay'ın ben yağdırdık bu şömineyi de. Burada Dolunay'ın tablosu var. Yani burayı da onun anısına yaptığımız bir köşe. Daha az eşya var bu katta. Daha ferah ama burada arkadaşlarımızla takıldığımız, PlayStation oynadığımız, oturup sohbet ettiğimiz ve şu benim çok sevdiğim şu alanda oturduğumuz bir alan. Burayı da yukarıdan sarmaşık sarmaşık
Ne oluyor lan?
var. Şuradan aşağıya sarkıyor çünkü biz Tarzanız. Orada o daldan o dala atlıyoruz sürekli. Bu arada bunun gibi videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Video
Olsun.
hayır hayır.
Bunun gibi videoların devamı ne abi? Yeni eve mi çıkacak sırf devamı gelsin diye?
<chuckles> Bunun gibi videonun devamı. Yok mu?
Flashback. Evet ve sonunda Türkiye'nin ilk on milyon aboneye ulaşan kanalı olduk. Evet, gerçekten
Yani genel olarak fena değil, güzel.
Şahane oldu. Ben bayıldım. Yani böyle grafitiden farklı bir tarzda çalışıyor tabloda. Şu gözünü çizmesi, bir gözünün kör olması, buradan başlayan yazıların buraya ulaşması. Bu adamı tanımıyorsanız zaten bilmiyorsunuz. Bu niye laf sokuyorsun?
Hadi seyretmesi boyu bir doksan.
<laughs> Burada işte dev gibi bir alan boş bıraktı bu çimen alanı.
Bahçesi de güzel.
Yani burada ebelemece oynuyoruz. Simit oynuyoruz.
Evet.
Evet. Yani genelde misafirlerimiz olduğunda şu kısımda takılıyoruz. Burası ağacın gölgesinde kalıyor. Otur, sohbet, muhabbet.
Vallahi güzel ev. Beğendim. Ben şu an eve baktım tamamen yani. Ben de şu bu aralar ev aradığım için ev bayağı iyi. Kirası ne kadardır acaba?
Var mı Ferit?
Yok.
Yok mu?
Ya bin, ev yok ki zaten şu anda. Aldı mı, almadı mı, kira mı onu da bilmiyorum tabii. Ev güzel, ev güzel. Vıtıcın koltuğu beş lira. Kardeş bugün neden bana izletmiyorsun? <laughs> Akın üç lira. Kral çıkmış sahneye geri. Bu arada her haliyle iyi film.